Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere farm nasıl yapılır, farming nasıl yapılır onu örnekle göstereceğim. Örnek olarak Velhalla ve Velas tokenlarını aldım. Bu tokenların Wagyuswap'te geldiğimde Farms kısmına %175 civarı bir oranı var ve bunları farmlayarak karşılığında Wagyu almak istiyorum. Şimdi şöyle kısaca bir hiç bilmeyen arkadaşlar için bir hesap yapayım arkadaşlar. Velhalla 20.000 adet dik bir Velhalla'm var ve bunu farm etmek istiyorum. Fiyatı da 0,086 USD. Topladığımda, yani bu işlemi çarptığımda ve ne kadarlık bir maddi değeri olduğunu bulduğumda 1720 dolarlık bir maddi değer çıkıyor karşılığıma. Ve 1720 doları yukarı yazdığımda, Velas'ın birim fiyatını yazdığımda 0,23 USD civarı bir değeri var. Ve bana diyor ki aslında 20.000 adet Velhalla koyarsan sen liquidity pool'a, yani likidite havuzuna 7257 adet civarında bir Velas koyman lazım ki bu havuzu oluşturabilesin ve farming'e başlayabilesin. Şimdi ben de bu işlemi sizlere wagyuswap üzerinden göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Benim Velas'ım şu anda görünen 3905 adet Velas'ım var. Dediğim gibi biraz önceki formüle baktığımızda benim 7257 civarı, 7300 civarı bir Velas'a ihtiyacım olacak. Onun için öncelikle benim Velas'larımı tamamlamam gerekiyor. Ve bir miktar buradan Velas alacağım. Şöyle söyleyeyim, 4000 adet alayım ben. Şeye girmeyeyim, riske girmeyeyim. 4000 adet almak istiyorum şu anda. Evet, 4000 adet almak istediğimde şu işlemi yapayım. 4000 adet Velas'ımı alayım ve 7900 adet civarı Velas'ım olmuş olacak cüzdanda. Gördüğünüz gibi işlem o kadar hızlı geçiyor ki PancakeSwap'te bu işlem için bir 15-20 saniye beklerken burada 2 saniye 3 saniye içinde hemen geçiyor ve şu anda Velas'ım 7905 adet oldu. Şimdi Farms kısmına giriyoruz arkadaşlar buradan. Farms kısmında farklı tokenlarla birleştirilen likidite havuzları var. Ben Velas'la Scar yazan, yani Velhalla'yı birleştirmek istiyorum.
Ve burada sağ tarafta gördüğünüz gibi Stake LP yazıyor. Yani liquidity havuzu diyebilirsiniz bunu. Önce bunu oluşturmamız gerekiyor tabii ki. Şu anda buraya girdiğimizde bir şey göremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü VLX Scar LP diye bir şey yapmadık henüz. Önce bizim bunu oluşturmamız gerekiyor. Evet, bunu oluşturmak için gördüğünüz gibi biraz önce bir daha tıklayayım. Get VLX and Scar LP yazıyor burada arkadaşlar. Yani Velas'la Velhalla'yı birleştir diyor. Yani bu LP oluştur diyor. Ve buraya tıklayarak biraz önce şunu kapatayım. Girdiğimiz yere girmiş oluyoruz arkadaşlar. Şu kısma giriyoruz. Add Liquidity yazıyor burada. Şimdi burada iki tane token'ımız var birleştirmek istediğimiz. Şöyle örnek göstereyim. Buraya girdiğimizde örnek veriyorum. Biraz önce hani Excel'de yaptığım hesabı buradan da aynısını görebilirsiniz. Yani 20.000 adet Velhalla farmlayacağım diyorsunuz ve karşılığında da 7272 adet koyman gerekiyor diyor arkadaşlar. Buna enable diyoruz. Ya buradaki miktarlar tabii ki benim şu anda koyduğum miktarlar. İsteyen 10.000 adet Velhalla koyup 3606 adet Velas koyabilir. Ben 20.000 adet aklımda vardı. 20.000 adet Velhalla'yı koyuyorum ve karşılığında bu kadar Velas kesecek ve bana bir likidite havuzu oluşturacak arkadaşlar. Evet, enable dedim. Şu an işlemi yapıyor. Evet, şu an yaptı arkadaşlar işlemi. Daha sonra da supply'a basıyoruz arkadaşlar. Confirm supply diyoruz. Evet, şu anda şeyimiz çıktı. Liquidity pool'umuza liquidity'yi koymuş olduk. Ve buraya şimdi geldiğimde artık buradan bir balansta LP'm görünecek ve max'a basarak ben işlemimi konfirme ederek artık farming'i oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Şu anda işlemlerin tamamlanmasını bekliyorum. Tekrar giriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda 11.880'lik bir Velhalla Velas likiditesi oluştu. Ve ben şimdi bunu artık max'a basıyorum ve confirm'e basarak farming işlemini onaylamış olacağım arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi o kadar hızlı işliyor ki insan da gerçekten şaşırıyor. BSC ağında, PancakeSwap'te beklemeye alışmışız. Çok hızlı bir şekilde yaptı ve artık şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi sayaç işlemeye başladı. Artık ben Ne yapmışım? Toplamda 3470 dolarlık bir Velhalla ve Velas birlikteliğiyle artık Wagyu elde etmeye başlamış olacağım. Anlamadığınız konular olursa lütfen videonun altına yorumlarda yazın. Yorum yazmayı ihmal etmeyin. Ne kadar fazla kişiye ulaşırsak bizim için de o kadar iyi. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.